Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. AYT tarih soru çözümlerimize es kesmeden devam ediyoruz. Konumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi. 3D yayınlarından sizler için 3 tane güzel sorum var. Sizlerle birinci soru, 5. soru ve ikinci soruyu çözeceğiz değerli arkadaşlarım. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. İlk sorudan başlayalım. Ne diyor hocam? Yukarıdaki bilgiler aşağıdaki Türk devletlerinden hangisine aittir? Okuyalım. Sasanilerle ittifak yaparak Akun Devleti'ni yıktı. Bizans'la birlikte hareket ederek Sasani Devleti ile mücadele etti. Ve burada bir denge politikası var değil mi değerli arkadaşlarım? İlk önce Sasanilerle, sonrasında ise Sasani'ye karşı Bizans'la ittifak kuruyor. Bu devlet hangi devlettir? Tabii ki 1. Göktürk Devleti'dir. Şıklara bakalım. Avrupa Hun Devleti, kurucu Balamir, en parlak dönem Tanrı'nın kırbacı olarak bilinen Atilla. Bu değil. Büyük Hun yani Asya Hun bilinen ilk Türk devleti olarak tarihi kayıtları geçti. En parlak dönem Metehan dönemidir. Köktürk doğru cevabımız. Şimdi Kutluk arkadaşlarım inşallah Göktürk'te Kutluk'u karıştırmadı. Kutluklar 2. Göktürk Devleti'dir değerli arkadaşlarım. Bizden 1. Göktürk Devleti'ni istemişti. Uygur yerleşik hayata geçen ilk Türk Devleti olarak bilinir. Cevabımız 1. Göktürk Devleti olacaktır. Dikkat edelim. Gidelim ikinci soruya. İnşallah burada düşmezsiniz. Yıldızı bırakayım mı? Hadi bakalım. Yıldızı bıraktım. Doğru yapanlar yorumda belirsin. Uygurların yerleşik yaşama geçişi alanlarından hangilerinde ilk örnekleri vermelerini sağlamıştır? Yerleşik yaşama geçtikten sonra ne gibi değişiklikler meydana geldi? Onu bizden istiyor aslında. Mimari alanda değişiklik olacak mı? Olacak. Artık Uygurlar kalıcı mimari eserler verecek değerli arkadaşlarım. Tamamdır. Dokumacılık. İyi de Uygurlardan önceki devletler hayvancılıkla uğraşıyorlardı. Burada dokunulmazlık kaçınılmaz oluyor. Dokumacılık, <laughs> dokunulmazlık değil, dokumacılık kaçınılmaz oluyor değerli arkadaşlarım. Dokumacılık Uygurlardan önce de görülen bir durumdur. İlk örnekler verilmemiş burada. Yönetim zaten ülke hanedanın ortak malıdır. Kut anlayışı benimsenmiştir değerli arkadaşlarım. Burada pek fazla bir durum yok ya da töre hala devam etmektedir. Sen bunu da eleyeceksin, cevabın A şıkkı. Dokunulmazlık nereden çıktı ya? Dikkat edelim. Şimdi ÖSYM Uygurlardan önce ve Uygurlardan sonrasını sorabiliyor. Dikkat değerli arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Birinci Göktürk Devleti en parlak dönemini aşağıdaki hükümdarlardan hangisi döneminde yaşamıştır? Bizlere 5 tane şık verilmiş. Bumin, İşbara, Tardu, Mukan, İstemi. Hepsi de Göktürk Hakan'dır değerli arkadaşlarım. Şimdi İşbara ve Tardu'yu eleyelim. Bunlar da Doğu Göktürk ve Batı Göktürk Hakanlığını yapmış kişilerdir. Bumin Kağan 1. Göktürk Devleti'nin kurucusudur. Mukan doğru cevabımız. İstemi Yak bu kardeşi Bumin Kağan'la beraber ülkenin batı kanadını yöneten kişidir. Cevabımız Mukan Kağan olacaktır. Dikkat, dikkat. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmuyoruz değerli arkadaşlarım.